Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir duyuruyla geldim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim İnvasion Of The Skibidi diye bir tane serim var. Bu duyuru muhtemelen toplulukta atsaydım çok az kişi görecekti. O yüzden bu videodan yayınlıyorum. Arkadaşlar, yarın İnvasion Of The Skibidi 10 11 teori okuma videoları yapacağım. Videosu gelecek. Bir 14-15 soru yazsanız, her kişi başı 10-15 soru gelse İnvasion of the Skibidi 10 ile 11 arasında, 10 ve 11 bölümleri arasında şey gelse, teoriler gelse bu videoyu yapacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, videoda çok gizli bir leak var İnvasion of the Skibidi 11 ile alakalı. O leak'i de görene yoruma bir yazabilir mi? Ama videoyu yavaşlatmanız lazım. Görüşürüz.